Arkadaşlar bugün size dondurma yapacağız. Dondurmamızın eşyaları burada. İlk önce birazcık ben meyve koyacağım. Meyvemizi yıkıyoruz ilk olarak. Ben bütün şeylerden iki tane iki tane koymak istiyorum. Meyvelerden. Arkadaşlar ben birkaç meyve şuraya koyacağım. Arkadaşlar siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Benim çileğim bir tane kaldığı için çilekten bir tane koyacağım. İstediğiniz meyve istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bunu kaldırıyoruz. Nereye kaldıracaktım? He. Şimdi arkadaşlar bunları yapışmaz tavamızın içine yapışmaz olması lazım. İçine atıyoruz. Ve arkadaşlar arkasından bizim bir süs pulumuz var. Ondan katıyoruz.
Dondurmamızı süslemek için galiba.
Evet. Döküyoruz tavamızın içine ve kapatıyoruz kapağını. Koyalım. Şimdi bunu karıştıracağız. Arkadaşlar şimdi ben bu buzlatıcının üstünde bekleyeceğim. Bekledi arkadaşlar getirene kadar. Şimdi azıcık su koyacağız. 2 bardak süt. Şimdi arkadaşlar birazcık dondurma tozu koyuyorum. Şimdi suyumuzu koyacağız. Şimdi bunu donduracağız arkadaşlar. Kaşığımı şuraya alacağım. O donurken ben de size bebek dondurması yapmaya yapacağım. Bir de ya da püsküvisi ya da sebze çorbası. Donma yerine koyalım.
Kanalımıza abone olsunlar mı?
Abone olsunlar ama anne bitmedi çünkü bebek bu donurken püsküvi yapacağım.
Bunu içine dolduruyoruz arkadaşlar. Dur şöyle kaşıktan düştü. Arkadaşlar meyveler düşerse bir şey olmaz. Ben çünkü buraya örtü sardım. Arkadaşlar. Ben de birazcık daha sürecek. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu dolduruyoruz. Ve şimdi dolmasını bekleyeceğiz. Bekledi arkadaşlar. Tabağımıza koyuyoruz. Arkadaşlar pullarını ben tavada bırakmıştım. Onlar donursa çünkü olmuyordu. Olmaz yani. Tavamızı bir kenara koyalım. Ve onları birkaç yere dağıtalım. Mesela ben turuncuyu buraya, bu tavaya yakışır diye düşündüm. Bunları buraya iki tane. Hepsini iki tane koyalım arkadaşlar. Bir tane bir tane bunları koyuyorum. Sonra halini de size göstereceğim.
Evet, gösterelim ve bitirelim o zaman Hira.
Hayır, bitince ben bay bay diyeceğim. Arkadaşlar bayağı az var bundan. O yüzden çabuk bitebilir bazen videomuz. Az var bu çubuklardan. Ve arkadaşlar bitmeye başladı bile. Koydum arkadaşlar ben. Ben miksimi yerine geri koymak istiyorum. Arkadaşlar bitmiş hali işte bu böyle gösterebilirim. Getirip. Son süslerini de ekliyoruz. Ve bu halde oldu.
Tamam, şimdi ne söylemek istersin?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.